Merhabalar arkadaşlar, 18. testle devam ediyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Dikkat ederseniz paydalarda 3 ve 2 var. O zaman ben 6 ile genişlettiğimde 6 pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. 6 ile 3'ü sadeleştirdiğimde 2 olacaktır. Pay kısmını 2 ile çarptığımda 2x eksi 2 oldu sol taraf. Eşitsizliğin sağ tarafına baktığımda 6 ile 2 sadeleşti, 3 kaldı. O zaman pay kısmını 3 ile çarptığımda 3x artı 3 oluyor. Devamında eşitsizliğin sol tarafındaki 2x'i sağa, 3'ü de sol tarafa gönderirsem sol taraf eksi 5 olacaktır. Sağ tarafta 3x eksi 2x'ten x olacaktır. Yani x'imiz eksi 5'ten büyük değerler olacak. Sağlayan kaç tane negatif tam sayı değeri vardır diyor. O zaman eksi 4 olur. Eksi 3, eksi 2 ve eksi 1. Yani 4 tane tam sayı değeri negatif değerdir. Doğru cevap D şıkkı. İkinci soruyla devam ediyorum. Eşitsizliğini sağlayan x sayıların sayı doğrusundaki görüntüsünü soruyor. O zaman burada x'i yalnız bırakmam lazım. Öncelikle şu artı 1'i götürmek için her tarafa eksi 1 ekliyorum arkadaşlar. 3'ten 1 çıkarsa 2. Eşitsizliğimde artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. 2x kaldı. Sonra küçük eşit 11'den de 1'i çıkardım, 10 oldu. Her tarafı 2'ye böldüm x'i yalnız bırakmak için. 2'ye böldüğümde 1 küçüktür x küçük eşit 5 oldu. Demek ki 1 açık 5 kapalı yarı açık aralığı sağlayacaktır. Şıklarımı kontrol ettiğimde D şıkkında 1 açık 5 kapalı aradaki değerler sağlıyor. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Kıymetli arkadaşlarım, bunu şimdiden öğrenseniz gelecek 4 yılınızda çok rahat edersiniz. A kare eğer A'dan küçükse bunun aralığı 1 ile 0 aralığı olacaktır arkadaşlar. Ve burası açık aralık olacaktır. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. Çünkü bakın burada şunu düşüneceksiniz. Bir kere A kare A'dan küçükse burası pozitif aralık olmalı. Ayrıca kuvvet büyüdükçe sayı küçülüyorsa bu basit kesirdir. Yani 0 ile 1 aralığındadır. Bunu asla unutmayın. Dördüncü soruyla devam ediyorum. X sayılarının sayı doğrusundaki görüntüsünü soruyor arkadaşlar. X'i yalnız bırakmak için öncelikle eşitsizliğimin her iki tarafına eksi 1 ekliyorum. O zaman eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. 2x eksi 6'dan küçük oldu. Her tarafı 2'ye bölersem x eksi 6'yı 2'ye böldüğüm için eksi 3 oluyor. Demek ki x'imiz eksi 3'ten küçük değerler alacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı oluyor. Beşinci soruyla devam ediyorum. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayı değeri vardır diyor. Öyleyse x'i yalnız bırakmam lazım. Öncelikle eşitsizliğimin her tarafına eksi 1 ekliyorum arkadaşlar. Artı 1'i götürsün diye. 5'ten 1 çıkarsa 4 küçük eşit 2x küçük eşit 8 oluyor.
Devamında her tarafı 2'ye bölüyorum arkadaşlarım, x'i yalnız bırakmak için. O zaman 2 küçük eşit x küçük eşit 4 oluyor. Burada sağlayan tam sayılar 2'dir, 3'tür ve son olarak da 4'tür. Yani 3 farklı tam sayı değeri sağlayacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor. 6. soruyla devam ediyorum. Dikkat edilirse eksi a a kareden daha büyükmüş. Arkadaşlarım a kare ifadesi daima sıfıra büyük eşittir. Yani bunun negatif olma şansı yok. O zaman eksi a a kareden büyükse a negatif bir ifade olması gerekiyor ki eksi a ile çarptığımda bakın burası pozitif olsun. Devamında bakın a kareden daha büyük olduğu için demek ki arkadaşlarım bu basit kesir olmalı. Çünkü basit kesirlerde kuvvet büyüdükçe sayı küçülecektir. Misalen 1 bölü 2'yi baz alırsak 1 bölü 2'de kuvvet büyüdükçe, yani karesi ya da kübünü kıyas ettiğimde kuvvet büyüdükçe sayımız küçülecektir. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 2'nin kübünden daha büyük. Çünkü 1 bölü 4 olur karesi, 1 bölü 8 olur kübü arkadaşlar. Burada kuvvet büyüdükçe sayı küçülür. Bizim aralığımız eksi 1 ile 0 aralığı olacaktır. Doğru cevap A şıkkıdır. 7. soruyla devam ediyorum. X kare sayılarının sayı doğrusundaki görüntüsünü soruyor. Burada şuna dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın 3 tane durum var. Bunları ifade edeyim. Sonrasında sorumuzu çözelim. Birincisi mesela ikisi de pozitif aralıkta olabilir. 2'den büyük x 4'ten de küçük oldu. X kareyi sorduğunda burada eşitsizliğim hepsinde karesini alırım. Sonuca giderim arkadaşlar. Karesini aldığımda 4 x kare 16 olacaktır. Herhangi bir değişiklik yapmam. Ancak ikinci duruma geldiğimde bakın burada da her iki taraf negatif olabilir. Yani eksi 3 x diyelim, eksi 1 olsun. Burada da karesini aldığımda eşitsizlik yön değişecek. Aslında çok sıkıntı yok burada da. Eksi 3'ün karesi 9, yön değişti. X kare yön değişti 1. Şimdi son durumda üçüncü durum işte bizim şu an soruda anlatacağımız durum. Bu biraz kritik. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani bir kısmı negatif, bir kısmı pozitif olan aralık. Burada arkadaşlar şimdi şunu hatırlamamız lazım. X kare yani tam kare ifadeler sıfıra daima büyük eşittir. Yani alabileceği en küçük değer sıfırdır. Bakıyorum bizim aralığımızda 0 var mı? Evet var bu aralıkta. O zaman x karenin alabileceği en küçük değer 0. Devamında uç noktalara bakıyoruz. Hangisinin karesi daha büyük? Eksi 4'ün karesi 16 yapar. 2'nin karesi 4 yapar. Tabii ki eksi 4'ün karesi daha büyük. O zaman x karemiz burada dahillik verdiği için 16'ya küçük eşit oluyor. Bu aralıkta şıklarıma baktığımda arkadaşlar 0-16 kapalı aralığı E şıkkında vardır. Doğru cevap E şıkkıdır. 8. soruyla devam ediyorum. Satışa sunduğu her ürünü tek tip olan bir teknoloji mağazasına giden Mert, Alper ve Öykü isimli 3 arkadaşın her biri cep telefonu, tablet ve bilgisayardan herhangi ikisini satın alacakmış. Mert parasının tamamıyla bir tablet ve bir bilgisayar, Alper parasının tamamıyla bir bilgisayar ve bir cep telefonu, Öykü de parasının tamamıyla bir tablet, bir cep telefonu satın alıyor. Başlangıçta Öykü'nün parası Mert'in parasından azmış, Alper'in parasından fazla. O zaman sıralarsak Öykü'nün parası Mert'ten azdı ancak Alper'den fazlaydı. Peki bu arkadaşlarımız neler almıştı? Mert bir tablet almıştı arkadaşlar. Bir de bilgisayar almıştı. Devamında Öykü ise bir tablet ve bir cep telefonu almıştı. Telefon diyelim. Alper ise bir bilgisayar, bir cep telefonu almıştı. Bir bilgisayar, bir cep telefonu almıştı arkadaşlar. Bunları kısaltarak yazarsak, bakın Alper bilgisayar aldı artı cep telefonu aldı. Öykü ise tablet aldı, cep telefonu aldı. Mert ise tablet aldı, bilgisayar aldı arkadaşlar. Bakın burada kolay bir taktiğim var. En solda olmayan harf en büyüktür. Yani en solda olmayan harf tablettir arkadaşlar. Tablet en büyüktür. En sağda yani en büyükler arasında bulunmayan harf de en ucuzdur arkadaşlar. En küçüktür. Cep telefonu da en küçük oldu. O zaman bilgisayarda ortada oluyor. Bunların sıralamasını soruyor değerli arkadaşlarım. Bunların sıralaması da tablet bilgisayardan büyük, bilgisayarda cep telefonundan büyük. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. 9. soruyla devam ediyorum. Ali'nin elinde 3 metal blok vardır. Her bloğun ağırlığı birbirine eşittir. Terazinin bir kefesine 13 gramlık ağırlık, diğer kefesine ise 2 metal blok konulduğunda terazinin şekli aşağıdaki gibi oluyor. Demek ki arkadaşlar bu metal bloklara M dersek 2 tane M daha ağır olmuş. Bakın aşağı basmış, daha ağır olmuş 13 gramdan. Devamında terazinin bir kefesine 25 gramlık ağırlık, diğer kefesine ise 3 metal blok konulduğunda terazinin şekli aşağıdaki gibi oluyormuş. Bu sefer de arkadaşlar 3 metal blok bakın 25 gramdan daha hafif olmuş çünkü yukarıda kalmış. 25'ten de küçük diyelim. Bunları ortak bir yerde buluşturmak için yukarıyı 3 ile aşağıyı 2 ile genişlettiğimde yukarıdaki eşitsizlik 6m büyüktür 39 oldu. Aşağıdaki ise 6m küçük 50 oldu. Bunları tek bir eşitsizlik sisteminde gösterirsem 6m 50 gramdan küçük olurken 39 gramdan daha ağır olacaktır. Buna göre bloklardan bir tanesinin ağırlığı gram cinsinden kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş değerli arkadaşlarım. O zaman burada her tarafı 6'ya bölelim.
6'ya böldüğümde 39'u yaklaşık olarak 6,5 gibi bir değer alacaktır. Metal blok 6'lar sadeleşti. 50'yi de 6'ya böldüğümde 8,3 gibi yaklaşık bir değer elde ederim. Öyleyse bizim metal bloğumuz 7 gram olabilir. Bir de 8 gram olabilir bu aralıkta. O zaman iki farklı tam sayı değeri sağlayacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Eşitsizliğinin doğal sayılardaki çözüm kümesini soruyor. Bu eksi x'i sağ tarafa, 4'ü de sol tarafa atarsak arkadaşlar 6'dan 4 çıktı 2 büyük eşit x olacaktır. Yani x ifademiz 2 ya da 2'den küçük değerler olacak. Ayrıca x'imiz doğal sayılardaki çözüm kümesini arıyoruz. O zaman 2 ya da 2'den küçük değerler olacak. Doğal sayı olması için de 0 ya da 0'dan büyük değerler. O zaman arkadaşlarım burada sağlayan doğal sayılar 0'dır, 1'dir ve 2'dir. Yani 3 farklı değer olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı oluyor. 11. soruyla devam ediyorum. Bozuk bir baskül üzerindeki bir kütleyi gerçek kütlesinden 3 kilograma kadar daha fazla veya 7 kilograma kadar daha az gösterebilmekteymiş. Bu baskülün 60 kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi x kilogramdır diyor. Değerli arkadaşlarım bakın 7 kilogram daha az gösterebiliyordu. 60 gösteriyorsa o zaman bu arkadaş 67 kilogram olabilir. Çünkü 7 kilogram az gösterdi diyelim. 67 idi. 7 az gösterince 60 oldu diyebiliriz. 3 kilograma kadar da fazla gösteriyordu. O zaman 60'tan da 3 çıkarırsam 57 kilograma kadar da düşebilir değerli arkadaşlar. Bu aralıkta değerler olabilir diyeceğiz. Bu da kapalı aralık şeklinde olmalı. Çünkü ne dedi? Daha fazla veya daha eksik gösteriyor dedi. Sınırları da almam lazım. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı oluyor. 12. soruyla devam ediyorum. Davut elindeki parayla arkadaşları Yunus, Bünyamin ve Hüseyin'e olan borçlarını ödemek istemekteymiş. Davut elindeki paranın Yunus ve Bünyamin'e olan toplam borcundan fazla, Bünyamin ve Hüseyin'e olan toplam borcu ile aynı, Hüseyin ve Yunus'a olan toplam borcundan az olduğunu fark etmiş. Şimdi arkadaşlar Hüseyin ve Yunus'a olan borcu çok fazla, demek ki elindeki para ona yetmemiş. O zaman Hüseyin artı Yunus'un borcu en fazla oluyor. Sonra devamında Bünyamin ve Hüseyin'e olan borçlarıyla aynı olduğu için bu da ortanca değer olacaktır. Bünyamin artı Hüseyin. Şimdi parası Yunus ve Bünyamin'e olan borçlarından fazla olduğuna göre demek ki Yunus ve Bünyamin'e olan borçları en küçük değere sahiptir. Bu da Yunus artı Bünyamin en küçük değeri alacaktır. Şimdi size kolay bir taktik vermiştim. Tekrar ediyorum. En solda yani en küçükler arasında olmayan harf en büyüktür. Bakın burada olmayan harf H'dir. Yani Hasan'a olan borcudur. Hasan'a olan borcu en yüksektir. En büyükler arasında olmayan harf de en küçük değerdir arkadaşlar. Bakın burada B harfi yok. O zaman Bünyamin'e olan borç da en az, en küçük değer olacaktır. Arada da Yunus'a olan borcudur arkadaşlar. O zaman bu sıralama C şıkkında var. Doğru cevap C şıkkıdır.
13. soru testimizdeki son soru. Ayrıca 2020 TYT sorusuyla devam ediyorum. Bir bilgisayarın ses seviyesini ayarlamaya yarayan 100 eşit birimden oluşan ve alt kısmında hoparlör simgesi bulunan uygulamanın görünümü aşağıda verilmiştir deniliyor. En az 1, en fazla 32 birim olarak ayarlandığında simgenin görünümü verilmiş. En az 33, en fazla 65 olduğunda bu şekilde. En az 66, en fazla 100 olduğunda da bu şekildeymiş. Bunlara harf verdiğimde arkadaşlar kolay olsun diye A, B, C harflerini verelim. O zaman A dediğim harf en az 1 oluyordu bakın. En fazla da 32 oluyordu. B ise en az 33 oluyordu. En fazla da arkadaşlar 65 oluyordu. Son olarak C'de en az 66, en fazla da 100 oluyordu. Şimdi burada hepsi dahil olmak zorunda. Çünkü en az en fazla dediğinde dahilliği alıyoruz. Başlangıçta belirli bir ses seviyesinde bulunan bu bilgisayarda ses seviyesi 17 birim artırılırsa bakın C'deki görüntü elde edilmiş. Başlangıçtaki ses seviyesi 18 birim azaltılırsa da simgenin görünümü A'daki gibi, A aralığındaki gibi olmuş. Buna göre başlangıçtaki ses seviyesinin birim türümden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Öncelikle arkadaşlar bu aralığa x dersek, bakın 17 eklediğimde arkadaşlar C'deki gibi olmuş. 17 eklediğimde C'deki aralık yani 66 ile 100 kapalı aralığında oluyormuş. Ancak 18 birim azalttığımda yani x eksi 18 yaptığımda da A'daki aralığa sahip oluyormuş. 1 ile 32 aralığı oldu. Şimdi birinci durumda x'i yalnız bırakmak için her taraftan 17 çıkarıyorum arkadaşlarım. 17 çıkardığımda aralığımız ne oluyor? 66'dan 17 çıkardığımda 49 küçük eşit x küçük eşit 100'den de 17 çıkardığımda 83 oluyor. İkincisinde de eşitsizliğimin her tarafına 18 ekliyorum. 18 eklediğimde 19 küçük eşit x küçük eşit 50 oluyor arkadaşlar. O zaman bunların kesişim kümesi x'i verecektir. Solda büyük olan, sağda küçük olanı alıyorduk kesişim için. O zaman x'imiz 49 ya da büyük değerler, 50 ya da küçük değerler olacaktır. Bu aralıkta sağlayan değerlerimiz 49 ve 50'dir. Bunların toplamını istiyor. Bunları da topladığımda 99 cevabına ulaşırım değerli arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.